Hayırlı sabahlar. Bir zamanlar Ergenekon'u konuşuyorduk. Ergenekon operasyonlarını, davalarını ve o zamanki başbakan bu davaların millet adına savcısıyım diyecek kadar da sahipleniyordu. Burada işte darbeler, demokrasiye hedef alan tertipler ve bunların arkasındaki derin yapılarla hesaplaşma. Hedef buydu, açıklanan hedef buydu. Ama maalesef o süreçte operasyonlarda, yargılamalarda yapılan yargılama hatalarının da büyük etkisiyle e, bu operasyonlar boşa çıktı. Ve o dönemde yargılanan, belki hüküm giyen birçok insan e, serbest kaldı ve o davaların üstü örtüldü. Ama örtülmesi öyle bir olayın yok olduğu anlamına gelmiyor. Bu kimsenin içine sinmedi. Şu andaki iktidar mensupları içerisinde birçok insan o yargılamalarda gerçekten darbelerden sorumlu olan, darbeci zihniyete sahip olan kadroların <clears throat> olduğundan emindi. Ama e, araya gene işte kurunun yanında yaşı da yakacak tarzda bir takım yanlışlar sokuşturulduğu için e, tümü bundan istifade etti. Ve hepsi serbest kaldı. Sonrasında da tersine bir süreç başladı. Şimdi Ergenekon dediğimiz zaman, yani dediğimiz gibi bu derin yapıları anlıyoruz. Daha çok kastediyoruz. Ve bunlar maalesef Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu tarafa etkin olmaya devam ediyorlar. Nerede demokrasi, hukuka, adalete, hak ve özgürlüklere yönelik bir tertip var, bir baskı var, darbeler var, müdahaleler var, provokasyonlar var. Bunların arkasında mutlaka o derin yapılar var. Bunlar çoğu zaman laikçi, kemalist bir görüntüyle iş yaptılar. Ama özellikle son dönemde tırnak içinde dinci bir görüntüye bürünerek aynı hedefi, aynı hedefleri kovalamaya devam ettiklerini görüyoruz. Hani denir ya, şeytan sağdan da yaklaşır bazen. Şimdi bu noktada laikçi, kemalist söylemlerle cemaatlerin üzerine gitmenin bir sonuç vermediğini, tam tersine geri teptiğini gördükleri için şu son dönemde farklı bir cenahtan e, cemaatleri hedef almaya başladılar.
Ve bununla ilgili olarak e, hayli zamandır e, işaretler veriliyordu ki Cemaat ve İktidar isimli kitabımda bunun bazı örneklerini aktarmaya çalıştım. Mesela örneklerden birisi şu, iki bin on üç senesinde İktidar gazetelerinden birinde yayınlanan bir yazıdan şu cümleler. Kuruluşundan başlamak üzere şimdiye kadar sürekli normaliteden sapan bir Türkiye'de cemaatler söz konusu sapmayı kendi oluşum ve gelişimlerine kanalize ettiler. Türkiye normalleşmeye başladıkça da doğal olarak cemaatler güç kaybetmeye başladı. Çünkü varlık nedeni olan hukuksuzluk, baskı yönetimi ve despotizm yavaş yavaş kan kaybettikçe cemaatler de zayıfladı. Şüphesiz bunun zıddını da söylemek gerekir. Türkiye normalleşmeye başladıkça normal yoldan beslenmeyen bütün yapılanmalar düşüşe geçecek. Hukuksuzluklar cemaatleri üretti diyor ve yaptığı yoruma göre Türkiye hukuka döndükçe cemaatlerin dayandığı zeminde ortadan kalkacak. Cemaatlerin varlık sebebi ortadan kalkacak. Söylemeye çalıştığı şey bu. İşin bir boyutu tabii bu ama cemaatler sadece bununla izah edilemez ki. Cemaatlerin esas varlık sebebi manevi ihtiyaçlara cevap vermek. Toplumun, insanların manevi ihtiyaçlarına cevap vermek. Çok farklı hizmet alanları var bununla ilgili ve her bir cemaat bu ihtiyaçların farklı bir tarafını tamamlamak üzere fıtri bir şekilde ortaya çıkmış. Ama işi böyle yorumlamak, zaten gelinen nokta tamamen her yönüyle de yalanlıyor bunu, bu ifadeleri. Türkiye hukukun önünün açıldığı, hukukun yerleştiği bir ülke olmaktan tamamen çıktı. Tam bir hukuksuzluk girdabına sürüklendi. Acaba bu satırları yazan sosyolog kimlikli yazar mevcut durumu nasıl değerlendiriyor? O konuda da bir yazı yazması gerekir. Bir başka e, örnek yine iktidar gazetelerinden birinde çıkan bir yazı. iki bin on dört son, sonlarına doğru çıkan bir yazı. Son zamanlarda bir anlayış kök salmaya başladı Müslüman kitle arasında. Devlet varken başka yapılanmaya izin verilemez. Devlet yapısı içinde cemaatlerin örgütlenmesine engel olunmalı gibi sözlerle ifade edilen bu anlayış şimdilik üst düzey kimi yöneticilerle sesi çok çıkan bazı entelektüellerce seslendirilse de derinden derine toplumsal kabul görmeye başladı. Türkiye gerçeği açısından bakıldığında içinde pek çok statü ve hiyerarşik yapı barındıran cemaat olgusunun daha önce varlık gerekçesi kabul ettiği hiçbir olgunun bugün reel karşılığı yoktur deniyormuş.
Cemaat olmanın hiçbir reel karşılığının bulunmadığı, cemaat olmaya gerek kalmadığı şeklindeki bu söylem siyasilerce de, bürokratlarca da, entelektüellerce de seslendirilmeye başlandı ve toplumsal algılar buna göre biçimlendiriliyor. Gerekçe olarak da artık cemaat olmanın gereğine dair olguların millete ve devlete mal olduğu yalanına dayanılıyor. Demek isteniyor ki artık millet ve devlet İslamlaşmış, cemaat olmak için gerekçe alınan olgular millet ve devlet hayatında yerini bulmuştur. Bu nedenle cemaat olmaya gerek yoktur. Yaklaşım bu. Cemaatleri tasfiye etmenin bir başka yöntemi, bir başka bahanesi, gerekçesi. Neymiş? Millet ve devlet İslamlaşmış, A K P iktidarıyla beraber. Dolayısıyla cemaatlerin varlık sebebi ortadan kalkmış. Cemaatler A K P iktidar yapmak için mi var? Maalesef cemaatler A K P'ye körü körüne bir destek vererek e, bu sonucu hazırladılar. Böyle bir hataya düştüler. Siyasallaşma hatasına düştüler. Ama gelinen noktadan hangisi memnun? Bunu kendi işlerinde sorgulamaları gerekir. Kendi varlığını sorgulatır hale gelen bir yaklaşımın iktidara hakim olması, cemaatlerin karşısındaki en büyük tehdit ve tehlikelerden biri değil midir? Hele hele bütün denetim, demokratik denetim mekanizmalarının ortadan kalktığı bir tek adam rejiminde derin odaklar tarafından kuşatılan bir saray iktidarı eliyle cemaatlerin nasıl tehditlerle ya nasıl yeni tehditlerle karşı karşıya bırakılabileceğini acaba hiç düşünüyor mu cemaatler? Onun için cemaatler bu durumun farkına varmalı artık. Ve e, kendilerini bekleyen tehlikenin, tehdidin büyüklüğünü anlamalı. Dün söz konusu ettiğimiz anket bunun bir başka dışa vurumuydu. Anket yapıyorlar. İşte toplumun şu kadar cemaatler, tarikatlar kapatılsın. <clears throat> Şu kadar da denetim altına alınsın. Denetlemek için bir kurum oluşturulsun. Bunlar hep o derinlerde yapılan, kapalı kapılar arkasında yapılan hazırlıkların dışa vurumlarıdır. Bunları iyi okumak lazım ve cemaatlerin bu siyaset hipnozundan çıkıp bir an evvel artık uyanıp bu gerçeklerin farkına varmaları ve ona göre bir durum değerlendirmesi yapmaları, öz eleştiri yapmaları, kendilerini gözden geçirmeleri, bir araya gelerek bu meseleleri müzakere etmeleri ve hepsi, hepsini toptan tehdit eden bu ufukta görünen tehlikeye karşı teyakkuz içerisine girmeleri lazım.
Ya bu artık kaçınılmaz ve ertelenemez bir zarurettir. Cemaatlerin karşısındaki en büyük tuzaklar öteden beri hep söyleye geldiğimiz üzere siyasallaşmadır, ticarileşmedir. Bir başka tuzak da S T K'laştırmadır. Bunların cemaatleri cemaat olmaktan çıkardığını ve asli hizmetlerinden uzaklaştırıp tükettiğini çok çarpıcı örneklerle görmeye devam ediyoruz yaşadığımız süreçlerde. Bunlardan da ders alarak bir durum değerlendirmesi yapılmalı. Hem de tez elden yapılmalı, daha fazla gecikmeden yapılmalı ve cemaatler asli hizmetlerine, asli misyonlarına dönmeyi hedef alan bir kararlılıkla bu konuları tekrar gündemlerine alıp yolunda gitmeyen şeyleri yoluna koymaları, meşveret mekanizmasını, sistemini hem kendi içlerinde hem de birbirleriyle olan ilişkilerinde sağlıklı bir şekilde işletmeliler. Cemaatlere çağrımız budur. Bu konulara ihtiyaç oldukça inşallah yine devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar ifade etmiş olalım. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.